Burada fazlasıyla güç kristalleri var kardeşim.
Tam da Galactic Tri-Titan babamın istediği gibi. Yaklaşık 35 tane kristal topladım. Sen ne kadar topladın? Aa, kazıp kazıp durma.
Bende de bir o kadar var.
Tamam o zaman daha ne duruyoruz? Bugün işi sonlandıralım. Gel takip et beni. Ana burada da varmış. Galactic Tri-Titan Baba istediğin üzere güç kristalleri.
Hadi çocuklarım, şimdi fırınlara yerleştirin.
Emredersin baba. Tamam, fırınlar doldu işte. Şimdi titanların enerjilerini sana çekebiliriz.
Galactic Tri-Titan, bunu yapma. Sen bizim dostumuzsun.
Senin de o kadar anımız vardı. Ne yani, dostlarının enerjisini mi alacaksın?
Bunun olmasına izin vermeyeceğim. Galactic Tri-Titan. Öldüreceğim seni, şu kapsülden bir çıkayım. Oh!
Çocuklarım, kırmızı küp ve sarı küp boş. Bu güçsüz titanların gücünü çeksem bile hala en güçlüsü olamayacağım. Peki baba, bizden ne istiyorsun? Dediğin gibi madenden getirdik kristalleri.
Başka da bir şey yapamayız.
Yanımdaki dünyayı görüyor musunuz? Evet görüyoruz baba. Bu bizim yaşadığımız evren.
Hayır. Aslında yok etmek istediğim evren. Bu titanların gücünü alarak dünyadaki yaşamı sıfırlayacağım. Ve Galactic Tri-Titanların yaşayabileceği evren yaratacağım.
Şu titanların o zaman güçlerini çeksene. Son iki titanı da bulmalıyız. He, anlıyorum. Güçsüz titanların gücü güçlenmene yetmiyor.
Ha şunu bileydin. Olduğun yerde kal. Akıllı çocuğum.
Ne oluyor? Aa, bu ses de ne? Aa! Babacığım sana çok teşekkür ederim.
Sonunda tri-titan seviyesindeyiz. Oh be, yıllardır bu anı bekliyordum. Sizi hak ettiğiniz için tri-titan yapmadım. Görevlerinizi yapasınız diye yaptım. Hadi şimdi eksik olan iki güçlü titanı benim için yakalayın.
O iş bizde baba. Hadi yürü kardeşim. Nerede başlayacağımızı bile bilmiyorum daha. O ne la?
Tri-Titanlar, nereye gidiyorsunuz öyle acele acele? Bir selam bir sabah yok mu?
Siz de nereden çıktınız matkap adamlar?
Ah, siz ölmemiş miydiniz?
Duyduk ki Titanları hücreye kapatmışsınız. Arkadaşlarımızı kurtarmaya geldik.
Onları asla kurtaramazsınız.
Galactic Tri-Titan Baba hepinizin gücünü toplayacak. Ana kardeşim dur bir saniye. Titan Matkap Adam hücrede yoktu değil mi?
Yoktu. Kaçanlardan birisi de oydu zaten.
Ana doğru. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Son hücre hala boş. Aa, gelin bakalım.
Kaçındır matkap adamlar, burada işimiz bitti.
Arkadaşlar, diğer titanları bulabilmemiz için sizin yardımınıza ihtiyacımız var. Şimdi videomuzu beğenin, kanalımıza abone olun, bildirimleri açın.
Hadi arkadaşlar, sizin yardımınız olmadan diğer titanları bulamayız ve Galactic Tri-Titan'ı güçlendiremeyiz. Ana şu anda bakıyorum. Herkes videomuzu beğenmeye başladı, abone olmaya başladı. Çok teşekkür ederiz. Bu aldığımız güçle artık onları bulabiliriz. Bir saniye, sinyal dedektörü aktif. Bakalım bunların yaşam alanı neresiymiş?
Sağ taraf ötmüyor.
Kuzey cephe yönü. Hayır, burada da sinyal ötmüyor. Aha! Güneydoğu, evet doğru ya. Güneydoğu'dan bir sinyal algıladım. Ana görüyor musun dışarıyı?
Una bir sürü matkap adam var.
Gel gel, arkalarından gidelim. Yavaşça saldıracağız.
Titan matkap adam baba, durumlar feci kötü. Ne oldu çocuğum? Titan kamera adam, Titan televizyon adam, Titan hoparlör kafa arkadaşlarımı getiremediniz mi yoksa? Getirmek üzereydik babacığım ama yolumuza engeller çıktı. Galactic Tri-Titan'ın çocuklarıyla karşılaştık. Ordumuzun yarısını yok ettiler.
Buraya doğru geliyorlar.
Titan arkadaşlarımı onlardan kurtaracağım. Orduyu kapıya dizin.
Şimdi kardeşim saldırı için tam fırsat.
Teslim olun matkap adamlar ve babanızın yerini söyleyin çabuk.
Babam burada değil ki, burada değil ki. Boşuna buraya kadar gelmişsiniz.
Aa, biz bunların sayısını azaltmamış mıydık kardeşim?
Evet azaltmıştık. Sanki hiç yani azaltamamışız gibi. Şuna baksana ne kadar çoklar.
Deprem sarsıntısı etkin.
Aa, bu ne lan? <laughs> Kafama taş düşecek.
Dışarı çık.
<laughs> Lan o depremi durdur çabuk.
Ah, ah, iyi misin?
Galactic Tri-Titan Baba niye bize bu kadar tehlikeli bir görev olacağını söylemedin ki başta? Neyse yürü kardeşim, babamın enerji ihtiyacı var. Bu evrenin bizim olmasını istiyorsak o iki titanı da yakalamalıyız. Kaçakları durduracağız. Neredesiniz la? Aa, işte buradalar.
Babacığım kaç, buradalar. Ben bunlardan mı kaçacağım? Deprem sarsıntı patlaması. Bu saldırımdan asla kurtulamazsınız.
Aa, sanki hiç bitmeyecekmiş gibi devam ediyor. Ah, bunun enerjisi azalmıyor kardeşim.
Kardeşim onu birazcık yorsak yeter. Neredeyse yorulmak üzeredir.
Beni yoramazsın. Sen beni güçsüz titanlarla mı karıştırdın? Ha?
Şimdi kardeşim sıkışmışken kapsülün içine al onu.
Hayır, kapsül olmaz. Hayır, gelme üstüme. Hayır. Aa,
Aydın mı?
İşte kapsülün içinde. Koş, yürü. Galactic Tri-Titan babama götürelim. Hemen onu kapsülün içine hapsetmeliyiz. Galactic Tri-Titan babacığım.
Niye bu kadar erken döndünüz ki?
Baba, bize verdiğin görevi tamamladık. Titan matkap adamı yakaladık.
İşte elimde.
Aferin size. Şimdi onu en güçlü küpe hapsedin. Sonuçta onun gücü diğer titanlarla karşılaşamaz bile.
Doğru söylüyorsun baba. Kardeşim şuranın kapağını aç.
Aa!
Geç bakalım şuraya. Seni uzun zamandır bekliyorduk.
Buradan kurtulacağım. O deprem sarsıntısı. Ha? Neden olmuyor?
Bu küp senin güçlüğünü emiyordu ondan.
Hadi bakalım sen burada biraz daha takıl. Sadece son bir titan kaldı. Ya onu da nerede bulacağız bilmiyorum. Babacığım, acaba son titana dair bir ipucumuz var mı?
Aslına bakarsanız yok. Onu sadece bilim adamı Titan Şibidi Tuvalet biliyor. Evet, uzun yıllar önce Titan bilim adamı Şibidi Tuvalet son kaçan Titan'la işbirliği yapıyordu.
O Titan'ı kendi amaçları için kaçırdı. Fakat daha sonrasında o Titan kendi başına çaresine baktı ve Titan bilim adamı Şibidi Tuvalet'i yendi.
<laughs> Nasıl yani anlamadım. O Titan'ı önce biz aldık, sonra bizden de bilim adamı şimdi tuvalet mi aldığını söylüyorsun? Aynen öyle. Nereye gittiğini sadece o biliyordur.
O zaman bir gidelim, onu bilgi alalım.
Titan matkap adamı yakalamanızla birlikte dünyamız biraz daha büyüdü. O son Titan da gelince artık güç bizimdir. Bekle lan son Titan, seni de yakalayacağız. Bilim adamı şimdi tuvaletin karargahı burası olmalı. Bilim adamı şimdi tuvalet. Şu anda çok meşgulüm Titan. Hı? Çocuğu? <laughs> Ben de sizi çağırmayı düşünüyordum. Ne oldu ki la ana, yoksa tenceren düştü de kapağını mı buldu? <laughs> Ne tencerem düşecek yavrum? Sen anaokuluna mı gidiyorsun lan, ne bu espriler böyle? Benim sizi çağırmamdaki konu büyüktür büyük. Son Titan.
Biliyor musun yerinde?
İşte biliyor gibi bir şeyim. Nasıl biliyor gibi bir şeysin be? Biliyor musun bilmiyor musun?
Bak seni Galactic Tri-Titan babama şikayet ederim. Seni uzay yolcusu yapar.
Yok yok istemez. Adamlarımdan aldığım bilgilere göre sizin çevrenizdeki 30 yönündeki iki katlı ev. O evin altına bunlar sığınak yapmış. Demek sığınak yapmışlar ha?
O yüzden demek ki uydu sistemlerimiz sinyal alamıyor onlardan.
<laughs> Umarım doğru söylüyorsundur benim adamı şebine tuvalet. Eğer yanlış konuşuyorsan vallahi bak uzay mekanizması olursun. Ben bugüne kadar hiç Galactic Tri-Titan'a yalan söyledim mi? Söylemedin de yani söyleyebilirsin, belli olmaz. Şimdi bizim evimizin 30 yönü arkadaşlar aha da şu ev oluyor. Ana yoksa şurası mı la?
Ya baba, Titan nasıl oraya sığsın Allah aşkına?
Ne burada tavşanlar var la. Dur la şu tavşanları bir kızartacağım.
Aa, yemeğimiz de çıktı valla.
Oo mis gibi tavşan eti. Neyse şimdi gel şu eve bir bakalım. Ana lan bunlar şey değil mi?
Titan Saat Adam'ın adamları. Ne yani? Son Titan, Titan Saat Adam mıymış?
Ne bileyim be. Gel bir girelim içeri.
Titan Saat Adam babacığım, müjdemi isterim. Tri-Titanlar bizi buldu.
Bizi bulmaları güzel. O halde onları rahatça öldürebilirim. Zaman dursun.
Aa, bu da ne? Hareket edemiyorum.
Bu Titan Saat Adamın gücü olmalı.
Sonunuz geldi. Artık hiçbir şey yapamazsınız. Diğer Titanları sizden kurtaracağız.
Kardeşim ne yani, böyle mi ölecektik? Ay ay.
Bu olamaz.
Zaman devam etsin. Onlardan kurtulduk Titan Saat Adam. Artık ikisi de birer ölü. Titanlara sataşmak neymiş anlayacaklar. Hazırlanın, son bir işimiz daha var.
Ters giden bir durum var. Çocuklarımın enerjilerini hissedemiyorum. Babacım yoksa... Kapatın çenenizi. Çocuklarım ölmüş olamaz. Benim tri-titan çocuklarım birdir, tektir. Babaları olarak kurtaracağım onları. Çocuklarım. Bu da ne? Çocuklarım. Hayır. Ölmüş olamazlar. Onları hayata döndüreceğim. Bu bana büyük bir güç kaybı yaşatacak. Ama yapmak zorundayım. Galaktik güç dönüşü. Aa, başım.
Aa, ne oldu bize? Babacığım, ne işin var burada?
Senin kalede olman gerekmez miydi baba? Titanları korumalısın. Savunmasız kaldı. Demek hiçbir şey hatırlamıyorsunuz.
Ne oldu ki?
Boş verin şimdi. Sizin seviyenizi Galactic Tri-Titan seviyesine yükselteceğim. Sabit kalın.
Bu sis patlaması da ne?
Aa, bir şeyler oluyor. Işık. Aa!
Aa!
Seviyemiz Galactic Tri-Titan seviyesine yükseldi. Eve dönmelisin baba. Biz son Titan'ı getireceğiz. Ben olmadan başaramazsınız. Yürüyün. Madem bu kadar ısrar ediyorsun baba. Tamam, pekala. O halde buradan aşağı inmeliyiz. İşte saat adamlar burada. Gelin bakalım saat adamlar.
Burada olmamalısınız. Hayır. Titan Saat Adam baba. Galactic tri-titan burada.
Ay sana sen de al.
O ne lan? İleride bir kapı belirlendi baba.
Çocuklarım, içeridekileri ben hallederim. Nükleer dünya patlaması. Hayır! Titan Sağda baba yetiş! Girin içeri.
Baba yetiştik.
Dayan biraz daha.
Nerede o Titan Saat adam?
Sanırım burada. Bu ne lan böyle?
Ana saat kulesine benziyor.
Buradan yukarı çıkamazsınız. Hayır.
Titan Saat adam baba, buradalar, geldiler.
Galactic Tri-Titan, demek buradasın. Şimdi kaçırdığın Titanları bana geri vereceksin. Aa!
Sen öyle san.
Zaman dursun.
Aa, kardeşim kaskını kesildim.
Ben de öyle. Baba şimdi ne olacak?
Siz rahatta kalın çocuklarım.
Rahatta mı? Niyeymiş o?
Dünya savunması.
Bu dünya savunması seni kurtarır mı sandın ha? O zaman atışı.
Göreceğiz onu. Aa, çocuklarım hareket etmeyin.
Hayır, bu nasıl olabilir? Şimdiye dek dünya savunmanın kırılmış olması lazımdı.
Babacığım zamanı durdurmaya devam et, sakın açma.
Enerjim kalmadı, daha fazla tutamayacağım. Hayır.
Şimdi işin bitti. Çocuklarım gücü azaldı. Hadi kapsülün içine koyun.
Gelme, yaklaşma.
Hadi kardeşim şimdi.
Dur tamam, işte aldım kapsülü. Hayır.
Burada bir işimiz kalmadı. Gidiyoruz. Şimdi son Titan'ı yerleştirin küpün içine.
Ne yani? Titan Saat adamı yakaladılar mı?
Tırr, bu çok kötü oldu.
Şurada dur bakalım. Hey, üstüme gelip gelip durma. Beni yakalamış olamazsın.
Çık kardeşim çık.
Galactic Tri-Titan, aklından ne geçiyorsa lütfen dur. Sakın bir delilik yapma.
Dünya büyük Galactic Tri-Titan devasallaşması. Büyük güç patlamasına hazır olun.
Bu sesler de ne? Ne oluyor?
Galactic Tri-Titan dünya eritmesi etkin. Füzyon patlama.
Zaman dursun.
Bu hiçbir işe yaramaz Titan Saat adam. Yok olun.
İşte bu Galactic Tri-Titan gerçek gücü.
Babacığım hareket edemiyorum. Ne yaptın?
Birazcık sabredin çocuklarım. Dünyanın enerji çekirdeğini eritiyorum.
Arkadaşlar şu anda dünyada hiçbir şey yapamıyorum. Size yemin ederim bakın. Kırıyorum hiçbir şey olmuyor. Ateş ediyorum hiçbir şey olmuyor. Galactic Tri-Titan şu anda dünya çekirdeğinin enerjisini tüketiyor.
Bu yüzden dona kaldım ben.
Ben de böyle lakta kaldım. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir.
Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ekranın sağında ve solunda iki tane çok eğlenceli video çıktı. Tıkla tıkla. Tıklayıp izlemeyi unutma. Hoşça kal.
Bye bye.